Hakim savcı olmayacağım, avukat olacağım. Üniversiteyi bitirdik, hakimlik sınavını kazandık. Hala saklarım yüksek bir puanla, mülakatına da girmedim. Avukat olacağız. Çocukken de düşünüyordum, milletvekili olmak istiyordum, milletvekili olacağız. Allah her şeyi insana nasip ediyor. Ama bir tek şartla çalışmak ve gayret etmek. Efendim, torpil olmadan bir yere gelmiyor. Bunu hep söylüyor gençler, şimdi dinliyorum. Torpille bir yere gelenler sabun köpüğü gibi tez zamanda geçer giderler. Emeğiyle bir yere gelenleri hiç kimse yerinden sökemez. Sadece biraz bir dalgalanma olacak. Onun için kendinize güvenin, inanın ve çalışın. Çalışanın hep Allah yardımcısı olur diyorum. Bu programı yaptığı için hem rektörümüze, üniversitemize hem de İşbüro ve KOSGEB müdürlerimize teşekkür ediyorum. Gedik Üniversitesi'nden gelen hocamıza, rektörümüze de sağ olun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı günler efendim.